Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bu yapılmakta olan camimiz Alucra Aktepe köyü Şahanlı Mahalle Camimizdir. Meseleyi deprem hadisesiyle ele almak istedim. Maraş depremi ile camimiz hasar aldı, yıktık ve Allah'ın izniyle tekrar yapıyoruz. Depremde anladık ki hastaneler hepimiz için çok önemliymiş. Aslında en önemli şey de hastanenin depreme dayanıklılığıymış. Bu cihetle anlatmak istediğim şu ki, zaman ne gösterir bilemeyiz. Afetten, beladan, hastalıktan Rabbim devletimizi ve milletimizi muhafaza eylesin inşallah. Tabi camilerimiz de hepimiz için çok önemli. Afet sonrası ayakta kalan camilerimiz birçok insanı ibadet için bağrına bastığı gibi afet durumunda da bağrına bastı. Bir diğer husus da şu ki, bu nesil yani bizler camileri dolduramadık. Gaflet biraz galebe çaldı. Fakat gelecek yeni nesiller bizden daha ibadet ehli ve camisine sahip çıkan nesil olacaktır Allah'ın izniyle. Çünkü Rabbim nurunu tamamlayacaktır. Bize düşen ise hem kendimize hem yeni nesillere sağlam ve dayanıklı camiler, mescitler miras bırakmaktır. Tabi madalyonun diğer yüzü de şudur ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişi öldüğü zaman üç şey hariç amel defteri kapanır. Sadakayı cariye, kendisinden faydalanılan ilim ve kendisini hayır ile yad edecek salih evlat. Bu hadisi şerifle anlıyoruz ki, sadakayı cariye dediğimiz camiler, okullar, hastaneler, yollar, çeşmeler gibi her biri sadakayı cariyedir ve öldükten sonrası için bize sevap kapısıdır. Camimiz tamamlanıyor. Biz yardım edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Orası nasip işi işte. Niçin nasip diyorum? Çünkü Allah'ın evi olan camilerimiz yarım kalmaz, mutlaka tamamlanır. Bizlerin de bu yardımın ve desteğin neresinden nasipleneceğimiz ise gönül meselesi işte. Sadakanın gizlisi makbulse belki secde etme fırsatı bulamayacağımız bir camiye yardım etmek de aynı kıymettedir. Camiyi derneğimiz yaptırmaktadır. Derneğimiz ise sadece cami yapımı için kurulan bir dernektir. Her bir kuruşu sadece camimiz için harcanmaktadır. Başta muhtarımız ve dernek başkanımız olmak üzere ülkemizin farklı farklı şehirlerinden yardımları bulunan tüm eşe dosta çok teşekkür ediyorum. Allah kabul eylesin. Kapanmayan amel defterinizi sağ elinden alanlardan eylesin. İBAN numaramızı videonun sonuna bırakıyorum. Hepinize selamet dilerim.